Kerem sen nasıl bir şey hazırladın?
Sonra yengem sana diyecek ki, Samoş niye ev? Sen de diyeceksin ki, Ceylan'ım hamilesin ya, dışarıda yorulmanı istemedim diyeceksin.
Tamam. Dışarıda dolaşıp yorulmanı istemiyorum diyeceğim.
Heh. Sonra sofrada bizi görecek. Ay bunların burada ne işi var diyecek.
Yok demez öyle şey ya.
Der der. Der. Yengem onu dedikten sonra işte bütün aileyi çağıramadım. Kerem ve Ayşe de görür. Ayıp olur onlara diye düşündüm diyeceksin.
Kerem ve Ayşe'ye ayıp olur, tamam.
Heh, asıl önemli kısım şimdi geliyor. Saat tam dokuzda şöyle bir hareket yapacaksın. Böyle böyle.
Ha böyle.
Ha biraz daha. Ha tamam. O hareketi yapınca kim gelecek?
Kim gelecek?
Kemancı gelecek.
Hadi be, kemancı da mı var?
Kemancı da var.
Vay be, vay inşallah unutmam.
Heh. Asıl büyük final. Kemancı kemanını çalarken sen bir anda bunu çıkaracaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman ver elini.
Kerem. Kerem. Aa, çok güzelmiş ya.
Kerem ya. Ay inanamıyorum Samet. Bu nasıl bir romans? Ay Samet gerçekten çok heyecanlandım. Çok sürpriz oldu.
Benim için değilmiş.
Gel gel sarılacağım sana. Gel gel. Ya canım.
Hı, bu alkışlar da sana Kerem.
Hadi unutmadan şunu da vereyim.
Samet. Ay. Ay Samet bu bana aldığın en güzel tek taş. Ay. Bak.
Hadi gel.
Çok üzüldü kız.
Kerem. Evlilik yıl dönümleri miydi? Niye söylemedin?
Söyledim ben sana. Söylemedim mi?
Söylemedin.
Ha. Unutmuşum. Ulan ne zor şeymiş ilanı aşk.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?